Merhaba. Sizlerle bugün Didim Hisar Mahallesi'nde muhteşem bir villa turu yapacağız arkadaşlar. Villamız dediğim gibi Hisar Mahallesi'nde bulunmakta. Denize üç buçuk kilometre kadar bir mesafesi mevcut. Önümüz iki yüz on yedi bin metrekare, yani iki yüz on yedi dönüm kadar bir hazine arazisi, ham toprağa sahiptir. Müstakil yüzme havuzumuz iki yüz kırk metrekare kadar bir arsa payımız ve şöyle gösterelim. En az iki araçlık bir otopark alanımız mevcut. Yüzme havuzumuz şu şekilde, önde veranda alanı, otoparkımız, şey, araç girişimiz gördüğünüz gibi. Önümüzdeki gördüğünüz yeşil alan iki yüz on yedi dönümlük bir arazi ve burası devlete ait bir ham toprak arkadaşlar. Şöyle villamızdan bahsedeyim. Dediğim gibi iki yüz kırk metrekare kadar bir arazimiz var, arsamız var. dört art, dört oda iki salonda diyebilirsiniz. beş oda bir salonda diyebilirsiniz. Farklı bir proje, çok güzel, çok geniş, geniş aileler için ideal bir villa. Yüzme havuzumuz mutfaktan ve salondan, panjurlarını bilerek açmadım. Çok geniş bir salon alanı var. Veranda alanına çıkışımız mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi burada işte bahçe mobilyalarınız, oturma gruplarınız, salıncağınız, şöyle yemek masanız hemen mutfağın karşısına atabilirsiniz. Önünüz hiçbir şekilde kapanmıyor. Zeminden dahi güzel bir deniz manzaramız var. Şezlonglarınızı atacağınız alanlar mevcut. Şöyle devam edelim. Yokuş. O yokuş olduğu için kottan alıyor. dört kat bile diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aşağı inmeyeceğim şimdi. Aşağı içeriden ineceğim. O alanı içeriden indiğimde göstereceğim size. Girişimiz villanın arka kısmında kalıyor. Şöyle bir alanımız var. Dilerseniz bu alanı da şöyle bir kapatabilirsiniz. Yani içerideki vestiyer alanı size ufak gelirse şurayı da kapatıp ayakkabılıklar yapabilirsiniz. Bu gördüğünüz panjur. Burası da salondan bu alana yine bir geçiş alanı. İçeri geçeceğim arkadaşlar şimdi. Şöyle size anlatayım. İçeri girdim. Güzel bir kalenin çelik kapısı bizi girişte karşılıyor. Karşımda banyo V C'miz, toplamda dört tane banyo V C'miz var. Karşımda mutfağımız, solumda da otuz metrekare kadar bir salon alanımız mevcut. Tavanlarda gördüğünüz led aydınlatmalar, spot aydınlatmalar bulunuyor. Şöyle bir vestiyer alanımız var. Gördüğünüz gibi oturma alanımız var. Şöyle İçeride de yine ayakkabılıklar mevcut. Bu aradaki rafları alıp bir askılık olarak da kullanabilirsiniz. Sizin ihtiyacınıza göre. Şöyle burada yine askılıklarımız, ayakkabılıklarımız mevcut. Şöyle banyomuzdan başlayalım arkadaşlar. Karşıda lavabo ve ecemiz, duşakabin alanımız, havalandırma penceremiz ve Vitra marka. Kullanılan malzemeler de gerçekten çok iyi. Vitra marka gömme rezervuarı bir klozetimiz şu şekilde. Gösterelim. Üst kata çıkan merdivenler, alt kata inen merdivenleri görüyorsunuz. Geniş bir, uzun bir video olacak gibi. Şöyle bir mutfak alanımız var. Ayrı mutfağımız. Dediğim gibi buradan da veranda alanına çıkış yapıyorsunuz. Arkadaşlar set üstü ocağımız, bulaşık makinamızın yeri, Unixtone'un bir evyesi, fırınımız, set üstü ocağımız, buzdolabımız. Bu şekilde bir gördüğünüz gibi mutfak alanımız bulunuyordu. Şöyle devam edeceğim. Salonumuz bilerek açmadım. İçeriği bir görün arkadaşlar. Işıl ışıl çok hoş bir salonumuz var. L E D havuzlarımız, spot aydınlatmalarımız, kat kalorifer tesisatımız mevcuttur. Ortada yine avize için tesisat bırakılmış. Televizyon üniteniz bu alana gelecek. otuz metrekare kadar bir salonumuz var. Buraya yemek masanızı atabilirsiniz. Mutfaktan gelip hemen servisinizi yapabilmeniz için. Buradan nereye çıkış yapıyoruz? Hemen havuz alanına buradan da bir çıkış yapabiliyoruz. Yani dilediğiniz gibi gözünüz kapalı oturma takımı alın arkadaşlar bu salona. Gerçekten yani çok geniş bir salon var. altıya beşti sanırım ya, yanlış hatırlamıyorsam. Yani otuz metrekare kadar bir alanımız mevcut. Şöyle aşağı bir ineceğim. Aşağıdaki alanı arkadaşlar sinema odası olarak kullanabilirsiniz. Buradan bir L N B çıkışımız var. Spor salonu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi müthiş bir alan var. Yani ben olsam ne yapacağım? Spor salonu. Bilgisayar oyunlarıyla ilgilenen bir çocuğunuz varsa şöyle bilgisayar oyunlarını oynayacağı bir alan yapabilirsiniz. Çalışma odası yapabilirsiniz. Merdiven altında bu şekilde bir depo alanımız bulunuyor. Buradan da bir bahçeye çıkış mevcut. Şöyle bir bahçemiz var. Buraya girişte göstermiştim. Buradan da bir geçiş mevcut arkadaşlar. Şöyle bahçe alanımız. İçeriye doğru geçelim.
Merdiven başlarında sensörlü spot aydınlatmalarımız mevcuttur. Evet. Toplamda dört kat arkadaşlar. Geniş aileler için gerçekten ideal. Bu katta şöyle geldim. Sırasıyla söylüyorum. Yatak odası, ebeveyn banyolu yatak odası, yatak odamız ve banyo V C'miz ortak kullanım. Evet, en geniş yatak odamız burası. yirmi yedi metrekare bir yatak odası arkadaşlar. Tavanda led aydınlatmalar, spot aydınlatmalar mevcut. Ortak kullanım balkonumuz var, onu yan odadan göstereceğim. Yatak başlığımız, gardırobumuz için bir alan, karşıya yine gardırop için bir alan. Gördünüz, L N B çıkışları verilmiş. Televizyonunuzu da bu alana koyabilirsiniz. En geniş yatak odamız yirmi yedi metrekare kadar bir alanı mevcut arkadaşlar. Nefes nefese kaldım, niye bilmiyorum. Evet. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Gördüğünüz gibi banyomuz bu şekilde. Burada bir yatak odamız. Yatak başlığımız bu alana gelecek. Karşıya gardırobunuzu verebilirsiniz. Televizyon ünitesi için burada bir alanımız mevcut. Balkonumuz. Gördüğünüz bu alan komple hazine arazisi. Muhteşem bir deniz manzarası var arkadaşlar. Gerçekten. Burada kat kalorifer tesisatının yerini görüyorsunuz. Evet, son bu kattaki son yatak odamız. Yatak başlığınız bu alana gelecek. Burada gömme alanına iki üç kapaklı bir gardırop koyabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok geniş bir banyo. En geniş banyomuz burada. Çamaşır makinesinin yerini görüyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Termosifonun yerini gördünüz. Şöyle bir lavabo alanımız. V C'miz, duşakabininiz. Burada yine dolaplarınızı koyabilirsiniz. Çok geniş bir banyo bulunuyor. Toplamda üç tane yatak odası gezdik. Bu dördüncü yatak odamız. En alt katta hobi odası diyebilirsiniz. Arkadaşlar yatak başlığınız karşıya gelecek. Elektrikli panjurlar söylememe gerek yok. Şöyle gardırobunuzu koyabilirsiniz. Çatı katındayız. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. iki metreden fazla bir tavan mesafemiz var. Şöyle bir banyo alanımız, toplam dördüncü banyomuzu geziyoruz. Burada bir adet de terasımız mevcut.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir terasımız var. Evet, villalar bölgesi burası. Sadece bir iki tane İngilizlerin siteleri mevcut. Karşıda deniz manzarasını bilmem görüyor musunuz? Fiyatımız bu arada on iki buçuk milyon T L. Başta söyledim mi bilmiyorum. Söylemeye dikkat ediyorum. Yunan adalarına kadar görebiliyorsunuz. Arkadaşlar, önümüz komple hazine arazisidir. Yani kolay kolay, yani illaki bir gün bunlar yapılaşmaya açılacak ama zamanı var. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Video izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Esenle kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.